Bu videoyu sonuna kadar izle. Biliyorum canın yandı. Ama eğer bu hastalıktan gerçekten kurtulmak istiyorsan ilk yapman gereken şey sabretmeyi öğrenmek. Bu video prim kasmak için hazırlanmadı. Gerçekten kurtulmak isteyenler için hazırlandı. Ve hiç şüphen olmasın, bu videoyu izledikten sonra bakış açını değiştireceğim. Şu an ne hissettiğini biliyorum. Eskiden hayatın yolundaydı. Ama şimdi bu hastalık yüzünden belki yaşamak bile istemiyorsun. Sevdiklerinin yüzüne bakamıyorsun. Eskiden seni mutlu eden şeyler artık seni mutlu etmiyor. Sevgilinden ayrıldın, eşinden boşandın, ailene ihanet ettin, arkadaşlarından borç aldın ve artık yüzlerine bakamıyorsun. Eskiden saygın biriydin, insanlar sana güvenirdi. Ama şimdi seni görünce yolunu değiştirenler var. Bunların hepsini biliyorsun. Ama sana bunları bir başkasının anlatması lazım ki gerçekten farkına var. Seni tanıyorum. Eğer şu an artık dönüşü yok diyorsan bu videodan çıkabilirsin. Çünkü sen istemedikçe ben seni değiştiremem. Ama eğer içinde bir umut ışığı varsa devam edelim. İlk adım, kumarın sana asla eski mutluluğunu geri vermeyeceğini kabul etmek. Bunu anlaman lazım. Hayatını elinden alan sistem sana asla hayatını geri vermez. Tam tersine seni daha da dibe çekmeye çalışır. Cebindeki son kuruşu almak için her yolu dener. Şu andan itibaren bu düşünceden çıkacaksın. Tek başınasın. Çünkü insanların güvenini defalarca sarstın. Sana uzanan yardım eli artık yok. Bunu fark et. Ama insanlara düşman olma. Çünkü kimse senin kafana silah dayamadı. Şu an tek suçlaman gereken kişi sensin. Sen yaptın, sen kurtulacaksın. Düşüncelerini kontrol et. Beynine ayar çekmenin zamanı geldi. O sana borçlarını hatırlatacak. Belki kazanırım diyecek. Artık bittim, daha ne kadar batabilirim diye fısıldayacak. Ama sen artık bu yalanlara inanmayacaksın. Kumar oynadığında beyninde dopamin salgılanıyor. Sana anlık mutluluk hissi veriyor. Ama seni kurtaran şey anlık mutluluk değil. Senin kurtuluşun kararlılık ve mücadele. Bu video seni bir saatliğine ya da bir günlüğüne etkilemeyecek. İlk darbede yeniden kumara dönmeyeceksin. Paniklediğinde, çaresiz hissettiğinde umut ışığım kumar demeyeceksin. Şu ana kadar beni dinlediysen kendine saygın var. Ve sen kurtulmak istiyorsun. Sen artık değiştin. Evet hata yaptın, evet gereksiz yere hayatını mahvettin. Ama sen artık değiştin. Acı çektin, uykusuz kaldın, belki yaşamaktan vazgeçmek istedin. Bedelini ödedin ve değiştin. Bu hastalıktan kurtulduğunda bambaşka bir insan olacaksın. Hatalarından ders alan biri. İmkansız görünen bir durumdan çıkan biri. Belki yıllarını kaybetmiş ama artık kaybedecek bir şeyi olmayan biri. Ve seni artık kimse yıkamayacak. Ama zaman lazım. Kumarın seni ele geçirmesi yıllar sürdü. O yüzden ondan kurtulman bir günde olmayacak. Anlık kurtuluş isteyenler kumara devam eder. Ama sen artık o insan değilsin. Sen mücadele edeceksin. Sen azminle, sabrınla çalışarak düzeleceksin. Sen kendi taktiğini kendin bulacaksın. Ama ben de sana bir fikir vereyim. Düşün. Dünyada kumar kaldırılsaydı ne yapardın? Eğer dünyada kumar diye bir şey olmasaydı ne yapardın?
Ben söyleyeyim, mecburen çalışacaktın. Mecburen borçlarını ödeyecektin. Mecburen hayata tutunacaktın. İşte şu an senin dünyanda kumar bitti. Artık bütün aklını ve enerjini kendini kurtarmaya vereceksin. Zamanla insanların gözündeki imajın değişecek. Önceden seni kumarbaz olarak gösterenler, ileride o bu bataktan kurtuldu diye seni insanlara örnek gösterecek. Bunlar hayal değil. Asıl hayal olan şey, kumara devam ettikçe kazanacağını sanman. Sevdiklerin için mücadele et. Eğer kendi hayatını düşünmüyorsan, sevdiklerin için mücadele et. Onlar senin borcunu ödemeni değil, tedavi olmanı istiyor. Onlara güven verdiğinde zaten kendiliğinden destek olacaklar. Ama onları bir daha yüzüstü bırakma. Bu ilk videomuz, aşama aşama devam edeceğiz. Bir sonraki videoda hala kumar oynamadıysan işimiz daha da kolay olacak. Şimdi NeoAkıl kanalını takip et. Bu serinin devamını kaçırma. Soruların varsa yorumlara yaz. Kumarsız hayatının ilk gününde başarılar. Hoşça kal.